Merhaba arkadaşlar, yeni War Thunder videosuna hoş geldiniz. Sıfırdan premiumsuz, herhangi bir premium uçak olmadan ve oyunda premium olmadan kastığımız seriye. Ben şimdi en son videodan sonra birazcık oynadım. Şuradan şu uçakları açtım. P on sekiz, P otuz sekizi de birazcık kastım. Birazcıktan kastettim, bayağı bir kastım. iki üç maçta falan fullledim arkadaşlar. Şimdi jetlere gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece şu rütbe kaldı. Ee, bu rütbede de şöyle. Şimdi kırk iki pardon kırk altı bin puan istediği için kahvemden bir yudum alayım. Maç başına ortalama dört bin puan alırsak yaklaşık olarak her uçağı bir altı yedi veya sekiz on artık iyi kötü oynama orantı. Her on maçta bir tanesini açarsak arkadaşlar burayı açmış olacağız. Yani kısacası şöyle, rütbeler çoğaldıkça puanlar yükseldiği için e, tabii ki birazcık kasmak zor gibi gelebilir ama onun da bir taktiği var. Şunu arkadaşlar, şu çok önemli, tamam mı? Bunu asla unutmayın. Bunu açmak, premiumsuz oynuyorsanız bir tane jet bombardıman uçağı açmanız gerekiyor hızlıca kasmak için. Onun sebebi de simülasyonlara girdi, girmeniz gerekiyor. Çok fazla puan almak için. Ben göstereceğim onu daha sonra. Onu açtığımız zaman. Şimdi savaşa girelim. Başlayalım.
Haritaya dikkat. Birisi saldırsın. Helal olsun. Helal olsun. Hava aracı. Kaybediyoruz.
Düşman kazanıyor.
İşaretlenen kare bölgeye dikkat.
Evet, muhtemelen son oyun olacak arkadaşlar. Şu an bir bombardıman gözükmüyor. Haritadan da bir bakalım. Bayağı da gelmişiz. Normalde gözükmesi lazım. Şu an düşman uçakları aşağıdan geliyor. I sekizler, cartlar, curtlar. Ben birazcık daha ilerleyeceğim. Şu karşıdan bizim adamlar onlar. Şu an bizim adamlar da aşağıda kapışıyor bak. Sesleri tam buraya geliyor. Güzel. Yani irtifam düşmandan daha iyi. Sıkıntı yok. Bu sefer düşman dalış yaparak bomba atmayı tercih etti. Yani saygı duyarız. Şöyle birazcık daha yaklaşalım. Karşıdan düşman gelmediğinden emin olalım da havadan. Bunlara da ineriz arkadaşlar. Bunlar I sekizler kolay. B yirmi beş falan bunlar basit. Bize yetişemezler. Yani fighter değiller kısacası. Yani şu anda görünürde bir tane bombardıman yok. Hepsi aşağıda arkadaşlar. Dönüyorum. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Şu özellikle bayağı bir I sekiz var. Bunlar da taarruz uçağı benim gibi. Önleme uçağı, taarruz uçağı karışık aşağısı. Şu kardeşimiz B F var orada. B F hiç bulaşmadan şu... Gerçi ben inişe geçtim ya, ılları vurdular hep. Yak dokuz geliyor. Biraz sıkıntılı geliyor Yak dokuz kardeşimiz. Yak dokuzu arkalayalım bari de. Önüne geçersek o bizi vurur her türlü. Yani puan almadan ölmenin hiçbir anlamı yok diyorum. Şurada bir P sekiz var. Bakın bombardıman önüme geldi direkt. Güzel. Belki bunu alır, diğerlerine dönme ihtimalim daha yüksek. Garanti kill gibi duruyor da biraz.
Tamam, onu aldık arkadaşlar. Garanti kill'imizi aldık. Bakın altı yüz altmış yedi puan mis gibi. Bir de birazcık yüksel. Şimdi şu Yak dokuz acı çektirir. Yak dokuz şöyle bir seçeyim. Onun döndüğü yönün tersine bir döneceğim arkadaşlar. Tamam, şu şekilde bir iniş yapalım Yak dokuza. Bizim adamları darlıyor çünkü çok güzel oynuyor. Hop, şöyle havalan bizim adam bizi vuracak. Yak dokuza hasar attık. Ondan bir asist alırız. Bakın Yak dokuz arkadaşlar Sovyet uçağı ya, nasıl vuramıyorlar ama vuracaklar o ayrı mesele. Daha fazla kaçamaz o. Kaçamaz derken adam harbiden kaçıyor bu arada.
Üsse geri dönüyorum.
Tamam, asistimizi aldık arkadaşlar. Başka buralarda birileri var mı? Şu an görünürde
Havaalanına geri dönüyorum.
şu ileride şu var. Buralarda falan B F var. Salla B F'yi. Kaç puanımız? bin iki yüz seksen üç. Gayet de güzel bir puan aldık. Şu B F bize gelecek bu arada. Yok, iniş yapmadı. Enteresan. Tamam, yapmasın. Bu diğer arkadaş da şeye kaçıyor. Kendi üstüne kaçıyor. Şuradan bir puan kasmaya çalışalım diyeceğim de var mı hiç puan kasacak hedef? Hep tanklar var. Şurada topçular var. Şöyle bir havalan seç şu topçuyu. Tamam. Bakın B F bana döndü. Aslında büyük bir hata yaptım dostum. Çünkü benim adam seni vuracak, o ayrı mesele de. B F'nin geldiğini çok umursamadım. Geldiğini duydum ama umursamadım. Ama önümüzde şu an. Dönüş bile atsa bizde yani arkadaşlar o. Tamam, bunu atlattık. Atlattık. Dur, çarpma benim adama. Şöyle bir yükselelim güzelce. İnişe geçelim, bizi vuramasın. Vurama. At dönüşünü. Dön kral. Çakılma.
Vurun artık şunu kral. Tamam. Son oyuncuydu ve hallettik arkadaşlar. Güzel de güzel de bir oyun oldu. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Yani güzel bir içerik yapmaya çalıştım. Bundan sonra da arkadaşlar oynaya oynaya uçaklar açmaya devam edeceğiz. Ben yine size bölüm atarım. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Bu oyunun serinin devamı için de arkadaşlar yorum atmayı, beğenmeyi falan bunları unutmayın. Boş da olsa bir şeyler yazın arkadaşlar. Algoritma için çok önemli. Ama like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.